Evet arkadaşlar. Köyümüz işte burası. Şu kısım cami zaten. Yukarıya doğru gidiyorum. Yukarı mahalleler işte buralar. Köyün üst tarafı şurası işte. Sonra buralar bahçelik yukarıları. Bostanlarını falan ekiyor köyler işte oralara. Yoncalıklar falan var. İşte karşı tepeleri falan da çekelim şöyle. Şöyle. Boydan boya çekelim. Siz de görün. Öyle aşağı kadar gidiyor işte ağaçlıklar falan. Şöyle aşağıya da çekelim. Hmm. Şöyle dönelim. Bayağı bir yeşil köy de aslında dağlar da bayağı yeşildi ama işte çok sıcaktı bu sene. Komple sarardı böyle kurudu otlar. Yeşillik de gitti. Zaten çok da fazla yeşil değil ama yine bayağı bir yeşildi yani. Ama köyün içi bayağı bir ağaçlık. Dönelim şöyle. Biraz da dağlarını falan çekelim. Bayağı bir güzel oluyor vallahi. Aşağılar. Burası karşı mahalle, şu gördüğünüz şu an bu aşağı, hemen aşağı tarafı karşı mahalle işte. Çayın bu tarafı yani. Şurası işte zaten cami biliyorsunuz. Yukarı mahalle orası. Aşağı falan. Mezarlıklar. Bir mezarlık da aşağıda var. Şu karşıda mezarlıklar falan var. Bu kadar. Burası çay işte. Sel falan geliyor şu gördüğünüz yerden böyle. Bayağı bir sel geliyor. Baharda falan, bazen sonbaharda da geliyor. Bazen bayağı bir sel oluyor yani.
Bir tur daha dönelim. Dağlar falan da buradan dağlar pek gö- gözükmüyor. Önümüzde tepe olduğu için tepeye açsak bayağı bir gözükür arka dağlar falan ama tepeye çıkmak lazım. Zaten bulunduğum yer bayağı bir yüksek. Taşın başındayım şu an. Bakın. Uçurum gibi gözüküyor. <laughs> Evet. Şurada Kıra işte şu büyük dağlar var ya böyle V, hafif V şeklinde. Orası Kıra. Onun arkasında Çayköy var. Bizim mahallemiz yani. Gerçi oraya da gitmek lazım ama inşallah orayı da çekelim. Şimdilik bunu idare edin ama. Evet. Bu kadar yeter.